Önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Sevabına nail olalım. Kur'an Meali El-Sâffât Suresi 16 ile 35 ayet Bölüm 2. Bismillahirrahmanirrahim. 37 S. Sâffât 16. Gerçekten biz öldüğümüz, toprak ve kemik olduğumuz zaman mı diriltileceğiz? 17. İlk atalarımız da mı diriltilecek? 18. De ki, evet, hem de hor ve hakir olarak diriltileceksiniz. 19. O, diriltme, korkunç bir sesten ibaret olacak, o anda hemen onların gözleri açılıp etrafa bakacaklar. 20. Durumu gören kafirler gülümseyen surat, eyvah bize! Bu ceza günüdür, derler. 21. İşte bu, yalanlamış olduğunuz hüküm günüdür. 22. Allah, meleklerine emreder gülümseyen surat, zalimleri, onların aynı yoldaki arkadaşlarını ve tapmış olduklarını toplayın. 23. Allah'tan başka onlara cehennemin yolunu gösterin. 24. Onları tutuklayın, çünkü onlar sorguya çekilecekler. 25. Size uydukları adamlara gülümseyen surat, siz bize sağdan gelirdiniz, sureti haktan görünürdünüz, derler. 29. Ötekiler de gülümseyen surat, bilakis, derler, siz inanan kimseler değildiniz. 30. Bizim sizi zorlayacak bir gücümüz yoktu. Fakat siz kendiniz azgın bir toplum idiniz. Tırnak işareti. 31. Onun için Rabbimizin hükmü bize hak oldu. Biz, hak ettiğimiz cezayı, mutlaka tadacağız. Tırnak işareti. 32. Biz sizi azdırdık. Çünkü kendimiz de azmıştık. Tırnak işareti. 33. Şüphesiz o gün onlar azapta ortaktırlar. 34. İşte biz, suçlulara böyle yaparız. 35. Çünkü onlara, Allah'tan başka tanrı yoktur, denildiği zaman kibirle direnirlerdi. Amin. Devamı sonraki bölümde.